Merhaba arkadaşlar, bugün G T A Online ile karşınızdayım. Bugün bunker ve gece kulübü satışı yapacağız. Paramıza para katacağız. Hadi başlayalım. Şimdi burayı birazcık pislik içinde kalmış. En son bir parti vermiştim de. Ondan dolayı böyle burası. Hemen bir şuraya temizlik çağıralım. Şuradan.
Guest services, can I help you, sir?
Heh, şuradan cleaning service.
I'll have our most conscientious housekeeper sent up right away.
Yolla housekeeper'ı. Ondan sonra bir tane helikopter yolla, hızlıca bir bunker'a gidelim. En son burada Barbaros Usta ve Sabri ile çılgınca bir parti vermiştik de ondan kalan pislikler bunlar. Tamam ablacığım, sen temizle. Ne yapıyorsun şu an, neredesin bilmiyorum da. Neyse temizlesin o. Ben şuradan hemen bir helikopter çağırayım. İşte zenginlik böyle bir şey arkadaşlar. Görüyorsunuz, bir telefonla helikopter çağırıyoruz.
Hello, sir. How can I be of help today?
Tamam, şuradan aircraft. Tamamdır. Evet evet yolla.
Very good. Bon voyage.
Tamam. Şimdi önce bunker'a gidelim. Ban orayı satalım. Ondan sonra gece kulübüne gidelim. Orada birikenleri satalım. Şöyle gidelim. Server public ve tek kişiyim. Satış yapmak için böyle yaptım. Server'ı tek kişilik yapmak için de ne yapmanız gerektiğini anlattığım bir video var. Kartlar kısmına koyarım. İsterseniz oradan izleyebilirsiniz. Şimdi şuradan bunker'a doğru inelim biz. Şöyle. Aman abi. Şöyle yavaş yavaş sakince çarpmayalım. Şöyle. Evet. Çok güzel. Biraz sert bir iniş. Ama sıkıntı yok. Bakalım bunker ne alemdeymiş. iki yüz otuz bir binlik mal üretmişiz. Hiç supply'ımız kalmamış. İyi, güzel zamanda gelmişim. Burada da üretilen mallar var. Şöyle B tuşuna basıp göstereyim. Şöyle parmağım var. Bunlar da böyle boş boş oturuyor tabi. Supply kalmadığı için. Hemen şuradan satışımızı yapalım.
G T A Online için de yeni update duyurulmuş. Öyle görmüştüm internette. Bakalım ne gelecek. Şuradan sell stock diyelim. Los Santos'a satalım. İki araç verebilirim falan bir şeyler dedi. Bakalım ne verecek. Ne verdin?
You think law enforcement realize when they're working in direct op?
Collected trailer. Ha tamam. İyi, tek araç vermiş. Şanslıyım bu sefer. Şöyle bunu gidip teslim edeceğiz. O arada da önümüze çıkanları biçip geçeceğiz. Şöyle gidelim bakalım. Serverda zaten tekiz hala. Kimse girmedi. Evet, üç yıldızlı aranıyoruz. Evet, gel bakalım. Hop, git bakalım. Görüşürüz. Önüme geleni yapıştırırım abi lütfen. Fazla yaklaşmayın. Mesafenizi koruyun. Şöyle uzak kamera açısına geçeyim. Sen ne yapıyorsun? Çık şuradan. Aç yolu, aç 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 aç. Aç, ağır vasıta geliyor. Aç yolu. Çık sen de şöyle. Memur bey. Aman memur bey. İyiyizdir inşallah. Şuradan sağdan döneceğiz. Şöyle. Evet. Adam bana isabet ettirmeyi bile becerdi bu arada. Aman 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 aman. Tamam. Buradan da böyle. Aç abi yolu. Aç yolu. Önümü de göremiyorum. Ama yapma öyle işte. Uçarsın sonra böyle. Hoş mu memur bey sizin yaptığınız şimdi? Hoş mu gerçekten bu yaptıklarınız? Bunun şimdi tekrardan bir yerde spawn olması gerekiyordu diye hatırlıyorum. Evet. Memur bey, çıkar mısınız kamyonun önünden? Başıma iş açıyorsunuz. Çık şuradan.
Ya memur bey. Gerçekten ne yapıyorsunuz siz? Çık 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 çık. Aldık. Tamam. Şuradan bir yerden tam yolu birazcık uzatmış olduk da. Neyse tamam, buradan gideriz biz böyle. Güzel helikopterler falan mis. Gerçekten. Şuradan şöyle aşağı ineceğim. Tamam. Buradan da böyle. Tamam. Aç abi yolu. Aç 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 aç. Artık yol açılsın diye sadece polis araçlarına değil sivillere de vurmaya başladım. Tamam. Sen de çık. Sana bir tane yapıştıracağım bak. Çok hoş duruyordun. Aynen. Oradan. Ha şuraya. Tamam. Dur. Al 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 al. Al geri al geri al geri al geri al geri. Aman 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 yine çıktım. Hayda. Bir daha bir spam olur musun bir yerde? Memur bey çıkın. Oraya, oraya döneceğim. Çarpma. Çarpma. Dur, sakin ol. Sakin ol memur bey. Yok bir şey. Kargo teslimatı. Tamam. Huh. Buradan satışımız tamam. Şimdi sırada gece kulübü var. Şimdi hızlıca gece kulübüne dönelim. üç yüz kırk altı bin beş yüz dolar aldık buradan. Heh, uçan motorumuz geldi. Hızlıca gidelim gece kulübüne.
Oradan da biriken mallarımızı alalım, satalım.
Looks like you sold out. To the right people, too. Only the...
Aynen Ajan on dört kardeşim benim. James Bond'un çakması seni. Allah, ne oluyor? Tövbe yarabbim. Tamam, şuraya inelim. Tamam. Gir abi gece kulübüne. Şuradan ben bir V-Sync'i açayım. Az önceki gibi olmasın. Şöyle. Tamam. Şuradan da oturalım P C'mize, satışımızı yapalım. Bakalım burada ne kadar birikmiş. bir milyon yüz sekiz bin. Güzel. Hepsini satalım.
Okay, so we're selling some of the stuff that's been piling up downstairs and giving me a heart attack? Great. I've sent you an address. The buyer wants the whole lot dumped right there.
Tamam. Ne diyor? bir nokta yirmi dokuz kilometre. Tamam, rahat, o iş bizde. Şuradan bunun füzesine geçmeyeceğim şimdi. Kamera sapıtıyor sonra. Heh. Şöyle sakin sakin gidelim. Bu mayın da koyuyordu diye hatırlıyorum ama. Evet. Şu kamera açısını şöyle yapacağım. Hı. Ya da bir tık yakın olsun ya. Şöyle daha iyi. Şuradan da şöyle. Gerçekten bu kadar basit mi olacak bu satış görevi ya? Şuradan da şöyle geçelim. Çok güzel. Tamam. Ee, geldim ben. Heh, komik. Gerçekten yazık memur bey. Bu yaptığınız.
Shit, those were undercover cops. They must have been on the buyer.
Üzüldüm sizin adınıza.
Try to lose the heat and I'll see if they've got a new drop location.
Komik adamlarsınız. Da bunun füzesi tabi aşağı yetmiyor. Tamam. Tamam, füzesiz halledeceğiz bu işi. Aa, duramadık.
Şöyle bırakalım birkaç mayın şöyle arkamızdan. Gelirken patlasınlar. Oo, orada da polis varmış. Görücü, görmesin o beni. Şuradan şöyle. Ah, yine görüldük. Aracın büyük olması birazcık sıkıntı şu an benim için. Ufak bir araç olsaydı daha kolay olurdu polisten kurtulması. Birazcık uzun sürecek. Buradan da şöyle dönelim. Hayda, her tarafta var. Lanet federaller her tarafı sarmışlar. Ha, şu an görmüyorlar beni. Güzel. Böyle gidelim. Şuradan da şöyle dönersem. Evet, çok güzel. Görme beni. Hayda. Çok güzel. İleride de var bir tane bundan. O da görecek şimdi. Muazzam, harika. Çok güzel. İkisini bir aldık. Hadi bir salın artık be. Lester'ı aramayı denesem acaba fayda eder mi? Gerçekten sıktılar çünkü.
Hey, which one of my skills is required?
Aa evet, ediyormuş. Keşke daha önce akıl etseydim bunu.
So you don't want to get in serious trouble, huh? Okay, leave it with me.
Are you out? Thank the stars.
Tamam. Şimdi asıl satış noktamıza gidelim. Malları bırakalım.
Şuradan. Şöyle. Şöyle. Yok bir şey yok. Aman. Ne zart zart ne. Gerçi ben çalamıyorum. Orada mayın var çünkü. Otobüs bey birazcık şeridi işgal etmeseniz mi acaba? Araba kaldı. Ya kardeşim ne yapıyorsun ya? Bir insene bir aşağı. Hoş mu senin yaptığın şimdi? Bak bir de peşimden geliyor Allah'ın manyağı. Şuna bir tane arkadan vursam çıkartır mı acaba? Herhalde kurtardı. Ama ben en ihtimale karşı bir tane daha vuracağım. İyi ki bir satış yapalım dedik. Başımıza gelmeyen kalmadı ya. Hadi bir tane daha vur şuna şöyle. Vur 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 vur. Çok güzel. Tamam. Buyurun abi. İ E T T'yi verin bana. Daha lazım değil bana. Bir de şuradan tren çarpsın bana, tam olsun. Şuradan da şöyle döndük. Tamam. Neredeyse bitti zaten. Buradan da böyle. Hop. Tamam. Ne? Nasıl geçeceğim ben buraya? Şu kapıyı açsana, oradan geçeyim. Heh, buradan geçer herhalde. Şaka mı bu? Nasıl gireceğim ben buraya? Buradan zaten giremem. Hayda.
Hızlıca geçsem yok, hiç hiç fayda etmiyor. Başka bir arkadan falan bir yerden yok mu ya? Şöyle bir yerden şöyle falan yapsak. Hı, tamam, şuradan bir rota daha çizdi. Bir de böyle deneyelim. Gerçekten bir satış yapalım dedik. Başımıza gelmeyen kalmadı ya. Herhalde buradan olur. Ve burada da aynısı var. Hah. Oh be. Tamam. Buradan da yaptık satışımızı. Tony kendine birazcık pay alıyordu diye hatırlıyorum. Aynen. yüz bin kadar almış. Bayağı da almış yani.
Okay, you made the sale. We finally got
Tamam. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere.